Sportcell ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine gündeme bomba gibi oturan bir konuyla geldik. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından onay alınmamış olmasına rağmen Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 2023 ve 2024 sezonunda kullanacağı formanın tanıtımını 5 yıldızlı olarak piyasaya sürmüş olması. Bakalım insanlar bu konuyla ilgili ne düşünüyorlar? Fenerbahçe'nin kaç yıldızı var şu anda?
5.
5 tane. Neden 5 peki?
59 öncesi şampiyonlukları da saydığımız takdirde 5 olur.
Peki Türkiye Futbol Federasyonu bunu henüz onaylamadı. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya onaylamamış olabilir ama tüm ülkelere baktığımız zaman Ülke Futbol Federasyonu'nun kuruluş tarihine başladığı tarihten itibaren bütün şampiyonluklar sayılıyor. Bir tek Türkiye'de sayılmıyor. Bu durum biraz saçma ama şunu da anlayabiliyorum. Fenerbahçe'de son yıllardaki başarısız sezonların ardından bunu biraz daha yüksek sesle dile getirmeye başladı. Bir taraftar olarak şunu söylüyorum sadece. Güncel dönemlerde de başarıyı kazandıktan sonra bunu dile getirseler daha objektif bir yaklaşım olurdu diyorum.
Fenerbahçe şu anda yeni sezon formalarını tanıtıma sundu ve formada 5 tane yıldız var.
Evet.
Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben bu konuda şu an hak edilmiş bir şey olarak düşünmüyorum. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu'nda kimin ne kadar şampiyon olduğu belli. Onun için bence şu an Fenerbahçe'nin yaptığı bence kendini sadece mutlu etmekle düşünüyorum. 5 yıldız bence şu an yanlış.
Açıkçası çok saçma buluyorum yani. Çünkü öylelikle prim yapmaya çalışıyorlar. Benim gözümde bir Galatasaray taraftarı olarak çok saçma buluyorum. Odaklanmaya başka bir yere odaklanması gerekiyor onlar. Çok yanlış yapıyorlar bence.
Yani Fenerbahçe'nin 2 yıl önce federasyona başvurduğunu biliyorum bu konuyla alakalı. Fakat federasyondan herhangi bir cevap gelmedi. Fenerbahçe de bu konuda logosuna 5 yıldız koyarak böyle bir çözüm üretmeyi denedi. Çünkü yani hakkımız olan 28 şampiyonluğu elde edemiyoruz bir türlü. Çünkü 59 öncesi oynanan liglerde ki şampiyonluklarımızı vermiyorlar. Biz de bu yüzden böyle bir çözüm yoluna gittik.
Peki neden bu son zamanlarda yapıldı ve çok çok daha öncesinde yapılmadı bu başvuru sizce?
Ya bu şöyle, şu anda böyle görünmesinin nedeni maalesef, maalesef diyorum, Ali Koç yönetiminin 5 yıllık çok ciddi hataları yüzünden oldu. Daha öncesinde bir başvuru yapılmış olsaydı belki haklı görülebilirdi ama bu kadar başarısızlıktan sonra bunun başvurusu yapılması maalesef bizi derinden etkiledi ama bu bizim hakkımız. 5 yıldır, 15 yıldır başarısız da olsak bunlar Lefterlerin, yeri gelir bazı Galatasaray efsanelerinin de hakkı yani. Bunların yenmemesi gerekiyor. Bildiğim kadarıyla da federasyonun sorun çıkarmaması adına logoyu 5 yıldız olarak patentlediği için bir sıkıntı çıkaracaklarını zannetmiyorum. Biz hakkımız olanı istiyoruz sadece.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben aslında bir Beşiktaşlı olarak bunu destekliyorum. Yani son 30 yıla baktığınız zaman 30 yıl içerisinde Galatasaray'ın bir üstünlüğü var. Bunun nasıl olduğu çok belli değil ama bir önceki şeye göre baktığınızda isimler veriliyor, statlara Veriliyor. İşte onların sezonu olarak geçiyor ama şimdi onları kazandığı kupanın bir değeri yokmuş gibi gözüküyor. Bence bu çok saçma.
Yani siz hak ettiklerini düşünüyorsunuz zaten bu 5 yıl.
Evet, tabii, evet.
Bence olmalı. Çünkü Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene 2 yıldızdan 3 yıldıza çıkartırken geri düşürdüler. 68-69 sezonlarını falan kattılar işin içine. Ondan önce Türkiye'de şampiyonlukları vardı Fener'in. Tamam il arası olabilir, o olabilir ama o standartlarda o zaman öyle bir hal mevcuttu. Fenerbahçe'de şampiyon oldu. Yani onların da değerlendirmesi gerekiyor. Bu arkadaş da Beşiktaşlı. Biraz o yorum yapsın.
<laughs> Sizden de alabilir miyim lütfen?
Bence hak edilmiyor. Çünkü şu şekilde Beşiktaş'a verilen şampiyonluklar gerçekten 3 ilin Ankara, İzmir ve İstanbul elemeleri sonucunda, yani genel olarak Türkiye çapında gerçekleşen turnuvalar sonucunda verilen şampiyonluklar gibi dururken aksi halde Fener'in almayı istediği şampiyonluklar sadece İstanbul içinde geçen liglerin şampiyonlukları diyebiliyorum.
Ya tamam da.
Diğer türlü olsa bile takımların sayısı çok az ve aynı niteliğe sahip değil. Ve bu 58-59 sezonuyla birlikte başlayan sezon aynı şekilde Beşiktaş'ın aldığı iki sezon gibi devam ediyor. Sistem aynı şekilde işlemeye devam ettiği için Beşiktaş'ın o şampiyonlukları hak ettiği düşünülüyor. Ama Fenerbahçe için öyle bir şey geçerli değil lütfen arkadaşlar.
Ama şöyle bir şimdi tamam, Fenerbahçe için öyle bir şey geçerli.
Fenerbahçeli arkadaşlar.
Bak sakin ol, tamam mı?
<laughs>
Fenerbahçe için geçerli. Bak sonuçta bir futbol oynanıyordu.
Kendinize gelin. <laughs>
Türkiye'ye gelmişti. O yoktu, bu yoktu ama sonuçta bir lig kurulmuştu. Fenerbahçe de bu ligde oynuyordu ve mevcut takımlarla mevcut olması gereken ligde şampiyon oldu.
Tamam. Ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Neden daha önce değil de şimdi böyle bir başvuru yapıldı?
Bunun sebebi evet vereceğim şimdi.
Hadi buna da cevap ver.
Fenerbahçelilerin zaten yaklaşık 9 yıldır her şeye cevabı var.
Evet.
Evet. <laughs> Beşiktaş o 70'ten öncesine gitti ya. Orada çarşı pazar karıştı bizim için. Çünkü geçmişte bizim de bir sürü şampiyonluğumuz var. Lig açısından baktıkları için gerekli prosedürü sağlamadığı için vermemek istiyorlar ama sonuçta şampiyonluk şampiyonluktur. Bence versinler. 5 yıldız olsun.
Biz o şampiyonlukları 2002'de aldık. O iki şampiyonluğu biz 2002'de aldık. 9 yıl önce değil.
Sen daha doğmamıştın oğlum.
<laughs> Ama biliyorum yani. 9 senelik şampiyonluk hasreti o 5 yıldızı alalım iddiasını bir ateşledi böyle şampiyon olamayınca.
Tamam biz gidelim. Sakin ol. Tamam.
İddialı bir hareket olmuş. Yani eminler kendilerinden. Hani 5 yapacaklarına. İnşallah yaparlar yani. Bir 10 sene oldu. Başta Fener'in böyle kaybetmesi hoşumuza giderdi ama artık ben bile üzülüyorum yani arkadaşlarımı gördükçe.
Yani siz bunu hak ettiklerini mi düşünüyorsunuz?
Evet, artık hak ediyorlar ya. Yani bir şey şampiyonluk hak ediyorlar. Hep çünkü direkten dönüyorlar. Yakın yani seyrederken bir sezon başındaki motivasyonlarını koruyamıyorlar açıkçası. Ama iddialı bir hareket gene de. Şimdi Beşiktaş da iyi çünkü biz de iyiyiz bu sezon. Önümüzdeki sezon göreceğiz yani.
Yani ligde başarı gösteremeyip sadece kendi çapında böyle şeyler yapmaya çalışıyorlar. Başka bir şey.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim ben de.
Haklı bulmuyorsun yani.
Doğru değil.
Ya şöyle 28 şampiyonluk olduğumuzu iddia ediyoruz ama TFF 1967'den önce bu şampiyonlukları saymıyor haklı olarak. Çünkü bölgesel amatörlük olduğu için bu şampiyonlukları saymıyor. Bana sorarsanız ben Fenerbahçe olarak ben de onaylamıyorum. Yani 5 yıldız. Çünkü bu yani bölgesel oluyor yani İstanbul dışına çıkmamışlar. Hep İstanbul içinde maç yapmışlar. Ama baktığınız zaman Metin Oktay Galatasaray'ın efsanesi, onun şampiyonlukları sayılmıyor. Bu yönden de saçma geliyor. Yani işin açıkçası bana göre 5 yıldızı biz hak etmiyoruz. Ben açık konuşacağım. Evet, ben aşırı Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisin.
Öyle böyle değilim yani.
Zaten biz 5 yıldızız. <laughs> Çünkü eskiden hani şey yapmamışlar bizim. Yıldızlarımızı <laughs> vermemişler zaten o kazandığımız şampiyonlukları. Hak ediyoruz bence, zaten alamıyoruz hiçbir şey. Bunu bari versinler, kurtulalım ya, yemin ederim.
<laughs> Bari bunu versin.
Aynen.
Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Abla vallahi formaya diktiriyorlar, öyle gerçek yansıtmıyorlar. Ben Galatasaraylıyım. Aynen, bu Fenerbahçeli. Düşmanız zaten, biz dost değiliz.
<laughs> Yo yo, öyle olmaz. Düşmanlık söz konusu olamaz da. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Bir şey düşünemiyorum ben, öyle fazla takip etmiyorum ama boş yani. <laughs> 5 yıldız ne abla? 3 yıldızlar daha yani. Bir seneleri bile yok yani. Şampiyon olmaları lazım.
İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
İsmail Kartal geldi biliyorsun.
İnşallah.
Şampiyon edeceğini söyledi.
İnşallah da olacağız zaten.
Hadi bakalım.
5 yıldız varmış. Ne düşünüyormuşuz? Sen ne düşünüyorsun mesela? Tamam. Peki neden yani hani bir açıklama bir şey demem gerekirse? Tamam, teşekkürler, hadi görüşürüz.
Ne dedi babanız?
Babam dedi ki Fenerbahçe'nin 29 şampiyonluğu olduğu için 5 yıldız bizim hakkımızdır. Tabii ki de olmalı dedi.
Öyle mi dedi? <laughs> Tamam, çok teşekkür ederim. Babanıza da çok teşekkür ediyorum bu arada.
Seni çok seviyorum. <laughs>